KAGYO Gençler'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Scary Teacher oynayacağız bugün. Birinci bölümden başlayacağız.
Oh, what a pleasant day it is.
Hemen gidelim. Şöyle. Öğretmen biraz daha ilerlesin. Görmesin beni. Hemen şuradan dolaptan alalım. Şuraya koyalım. Haritayı üstüne örtelim. Geliyor. Yüzüne pasta atacağım. Galiba şu taraftan çıkacak. Bu taraftan da olabilir. Gördü arkadaşlar beni. Birazcık nineyi dolandırmak istiyorum şuralarda.
Today is the day I make the front cover of the paper.
İzleyelim arkadaşlar.
I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad! <laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci bölümüne geçelim.
Başlayalım.
I'm definitely the best chef in the world.
Galiba yemeğin içine bir şeyler katacağız. Bu arada ana kilitlemiş. Galiba şu odada arkadaşlar. Burada da değilmiş. Neyse biz gidelim mutfağa. Yemek galiba buydu. Hemen içine atalım.
Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Kaçalım, galiba geliyor.
Oh, yummy, yummy, yummy. It tastes so bad.
Evet arkadaşlar, 3. bölüme geçelim.
<laughs> This will always be my favorite show. <laughs> This will always be my favorite show.
Televizyonu kıralım. İzleyemesin. Buradan hemen bir çekiç alalım. Anahtarla. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Çekici elimize alalım. Hemen şuradan televizyonu kıralım arkadaşlar. Kilitliymiş arkadaşlar. Camdan atlayalım mı?
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Galiba bu bölümde geçtik arkadaşlar. Dördüncü bölüme geçelim. Hemen başlayalım.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Tabloya baktığına göre tabloda bir şey var. Tabloda kendi resmine bakıyordu. Galiba üstündeki kıyafeti yırtacağız. Odalara bakmamız gerekiyor. Dolap, kıyafetler genellikle dolapta olduğuna göre yukarıda bir yerde olabilir. Bura iç kısımlarda olmaz. Bu dolapta olmaz galiba. Bir bak. Galiba üst kattaki odalardan birinde. Şu an şurada arkadaşlar.
I look fabulous today. <laughs>
Burası değil. Vay. Odaları böyle gezeceğiz. Bulabileceğiz mi? Galiba buralarda yok. Arkadaşlar bizi gördü. Yakalamasın bize. Yakaladı.
What are you doing in my house, you little brat?
Bir kere daha bu bölüme girelim.
Bu sefer dolaplardan bir odada dolapta olmalı. Gidip dolaptan hemen bulmaya çalışacağım.
What should I wear to the masquerade party?
Evet, geçelim.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Anahtar alalım. Hatta yukarıdan da çıkabiliriz. Yukarı kilitli mi? Kilitli. O zaman çekiç alalım. Çekiçle kıralım. Yukarıya çıkalım. Galiba o girdi odada.
I look fabulous today. <laughs>
Arkadaşlar bizi gördü. Şuraya gireceğim.
I will make sure you'll never bother me again.
Galiba şurada olabilir. Bu dolaplardan birinde olabilir. Biz makas almamız gerekiyordu. Makas almadık ilk başta. Evet arkadaşlar, burada şeyim.
Oh, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Hemen makas alayım. Aşağı kısımlarda. Aşağıda hemen alayım. Şu odalarda makas görmüştüm ben birinde. Evet arkadaşlar, makas alalım. Hemen yukarıya çıkalım. Açık bıraktığımız yerde olması gerekiyor. Bizi görmemesi lazım. Şu odadaydı arkadaşlar. Galiba şu... Heh, bu odada arkadaşlar. Kestik. Bu kıyafette varmış. Hemen kaçalım, geliyor. Hemen dışarı kaçacağım anahtarla.
Tamam, gelemez.
I will punish you, you little rascal.
Yumurta attı bize arkadaşlar.
I will make sure you'll never bother me again.
Gene yumurta attı. Neyse gitsin. Hemen kıyafetini görsün.
No, no, my favorite dress. <laughs> No, no, no.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.